Saygıdeğer hemşerilerim, ülkemize hizmet etmek için bir yarışa girdik. Bu yarışta doğruyu, saygıyı hep ilke edindik. Ama karşımızda bırakın aynı adabı göstermesini, yalan ve iftiraları şiar edinen bir siyaset diliyle karşı karşıyayız. Herkese örnek olmamız ve mertçe sürdürülmesi gereken bir yarışta iftira atmak utanç verici bir davranıştır. Ne yazık ki iktidar üyeleri her gün İYİ Parti hakkında bile bile yalan söylüyorlar. Aklı sıra bizi terör örgütüyle ilişkilendirerek halkı kandırmaya çalışıyorlar. Sevgili hemşerilerim, geçtiğimiz günlerde iddia sahiplerine bazı sorular sormuştuk. Allah korkunuz ve vicdanınız varsa devlet adabı gereği bu sorulara yanıt verin demiştik. Ama maalesef tek bir yanıt bile alamadık. Gerçi yanıt vermeleri için kendi sözlerinin yalan olmadığına kendilerinin inanmaları gerekir. Şimdi bakıyoruz, bu çirkin siyaseti utanmadan aynı yalanlarla sürdürmeye çalışıyorlar. Önce aynaya bakmalarını tavsiye ediyorum. Ardından da soruları buradan tekrar edip yanıt bekleyelim. Hain terör örgütü P K K ile Oslo'da masaya kim oturdu? Habur'a kim mahkeme kurdurdu? Kim valilere operasyon yapmayın emrini verdi? Bebek katili Abdullah Öcalan'ın mektubunu devletimizin televizyonu T R T'de kim okuttu? Kim onun terörist kardeşi kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ın ayağına T R T muhabirini gönderip röportajını yayınlattı? Sözde Kürdistan bayrağının İstanbul ve Ankara'da göndere çekilmesine kim izin verdi? Kim P K K'lılarla ülkemizi bölmek isteyenlerle birlikte kahkahalar attı, şarkılar söyledi? Değerli hemşerilerim, bazıları bunlar birkaç yıl önce oldu diyerek bu ayıbı örtmeye çalışıyor olabilirler. O zaman bugünle ilgili konuları soralım. Daha üç gün önce Erdoğan'ın mitingi sırasında P K K'lı elebaşı Duran Kalkan'ın görüntüleri verildi. Bir oy uğruna terör örgütü sorumlusunun sözleri değerliymiş gibi gösterip reklamının yapılmasından rahatsızlık duymuyor musunuz? Peki ne mutlu Türk'üm demekten rahatsız olanlarla kim ortaklık yapıyor? Hizbullah kadrolarıyla kurulmuş partiyle kim sözleşme imzaladı?
Gururumuz Gaffar Okan'ın katillerinin avukatlığını yapmış, bu örgütle ilişkileri nedeniyle hapis yatmış kişileri AK Parti listesinden vekil sıralamalarına kim koydu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bunları kim taşıyacak? Yıllarca vatan sevdalıları, aydınlar, gazeteciler, iftira mağduru askerler FETÖ konusunda uyarmasına rağmen onları dinlemeyip oy uğruna ne istedilerse verenler kimlerdi? Siz Ramazan günü Trabzon sokaklarında genel başkanınız cami bahçesinde iftira atarken vicdanınız hiç mi sızlamadı? Allah korkusu hiç mi aklınıza gelmedi? Sözün özü P K K, Hizbullah ve FETÖ ile el ele tutuşanlar kimlerdi? Karşısında ise onları her zaman net dille reddedenler kimler? Biz net olarak açıklıyoruz ve diyoruz ki İYİ Parti olarak bunlarla masada olmayız, olmayacağız. Asla olmayacağız. H D P eşittir P K K diyen liderimiz Meral Akşener'in bu konuda dünyayı yakacağını herkes çok iyi bilir. Ülkemizin hassasiyetleri konusunda omurgamız hep dik olmuştur. Anayasanın ilk dört maddesini, üniter devlet yapımızı, resmi dilimizi ve Türk vatandaşlığı tanımını tartışmaya asla açtırmayız. Bu işin teminatı İYİ Parti var, Meral Akşener var. Türk milliyetçiliği çizgisini kendine şiar edinmiş Yavuz Aydın var. Milletvekili adaylarımız var. İYİ Parti teşkilatlarımız var. Cesurlar Hareketi'nin neferleri var. Tekrarlıyorum. Lütfen bu sorulara yanıt verin. Ardından yarışa mertçe devam edelim. NeMutluTürkümDiyene.